Ya söyleyeceğin şarkıyı sikeyim orospu evladı.
Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
Adam burada.
Spike A'da düştü.
Amına koyayım.
Sus ananı sikerim.
Kes orospu çocuğu.
Sus bacını sikerim sus.
Ne güzel işte ya.
Sus amına korum.
Levi adam var lan.
Sus ananın amcını helelele yapar.
Orospu evladı.
Al işte seni küçük.
Abi orospu çocuğu daha öldü.
Aman ye manye kako.
Ananı
Ya ne anlatıyorsun oğlum sen amına koyayım? Ananı gabardağında sikerim sus.
Eyvah eyvah.
Kabardağı ne amına kodumun.
Ananı ananı Apo'nun önünde sikerim.
Anana sor anlatır o.